Öncelikle bunun toplumsal bir reaksiyona ihtiyaç olduğunu, toplumsal bir sorun olduğunu, bir tarafın kendine dikkat edip bir tarafın etmemesiyle çözülemeyecek bir durum olduğunu hepimizin anlaması lazım. O yüzden sadece hastanelerde veya çalıştığımız yerlerde, her yerde bu mesafelerin korunması, evde bunlara dikkat edilmesi zaruri bir süreç olarak önümüze çıkıyor. Tabii acil servislerin şöyle başka bir özelliği var. Yani siz kısa bir süre olarak her türlü kurumu kapatabilirsiniz belki ama acilleri, acil müdahaleleri kapatmamız mümkün değil.
Değil.
Bu süreçte acillere çok fazla iş düşecektir. Tabii bunu anlatacağım ama ondan önce şuna vurgu yapmak istiyorum. Aslında bu virüs, yani ben şeyden çok etkilendim sizin gösterdiğiniz videodan. Aslında benim kafamda olan düşünceler de buna çok yakındı. Yani şimdi bunlar bizim hastanemizde hani kim acil servise gelecek sorusuyla çok muhatap oluyoruz. Şimdi normalde biz bir grip geçirdiğimizde hep buna benzer şikayetlerle gribi geçiriyoruz.
Evet.
Ve hep aynı metodu söylüyoruz. Evde yatın, dinlenin. Doğru düz bir ilacı yok. İşte bir haftada geçer, 7 günde geçer. Ve bulaştırmayın kimseye. Bu sefer olay biraz daha ciddi ama şey değil. Aslında mesela Çağlar Hoca'nın söylediği MERS'e, SARS'a baktığınızda biraz daha mortalitesi oldukça düşük diyelim. Yani bu virüsün altında mortalitesi onlardan düşük. Ama problem şurada. Çok daha yayılma, hızlı yayılma.
Hızlı yayılıyor.
Ki buna ekonomiden hocamız var, sürümden kazanıyor bu virüs, öyle diyelim. <laughs> Yani hızlı yayılıyor ve oradan neticeye varıyor. Şimdi bizim onun için şunu sağlamamız lazım. Yayılmasını engelleyecek tedbirleri almamız lazım.
Evet.
Yani bunu şunun için söylüyorum. Şimdi ateşi, öksürüğü, halsizliği olan bir hasta, özellikle genç hastalar, bunu evde geçirseler bunun korona olup olmadığını da bilemeyebiliriz.
Tabii.
Geçirebilir yani buradaki vaka gibi. Ama ne zaman bizim müdahale etmemiz zorunlu olur? Acillerde mutlaka müdahale edeceğiz. İşte solunumun etkilendiği an işler değişiyor. O anda bizim burada müdahil olmamız lazım. Şöyle ifade edeyim tekrar. Yani
Ama o aşamaya gelmeden de hasta aslında belki iyileşebilir gençse. Çünkü Çağlar Hocam'ın dediği gibi onlar gidemedikleri için gitmiyorlar.
tabii çoğu
Çok pahalı olduğu için gitmiyorlar.
zaten şöyle çoğu iyileşecekti. Ama şunu söyleyeyim. Biz şimdi bu acile veya hastaneye başvuran hastalarda koronavirüs tespit ettiğimizi düşünelim.
Hı hı.
Koronavirüsü tespit ettikten sonra biz bunlara çok özel bir tedavi vermiyoruz zaten. Takip ediyoruz. Bu takip çok önemli. Neden? Hastalığın ne zaman ilerlediğine müdahale edebilmemiz açısından. Ama şöyle çok gergin, yani böyle hani ne diyelim endişeli bir ortam var. Aslında yani evde, istirahatle birçok kişinin bu hastalıktan kurtulduğu bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Peki acil servislerde durum nasıl? Nasıl gelsinler? İşte acil servislerde şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Önceden beri acil servisler çok yoğun bir tempoda çalışıyordu. Yani yılda 130 milyon başvuru alan, günde 2000-3000 başvuru olan acil servislerdi. Şimdi bu böyle bir durum devam etse zaten acil servisler Virüslerin en çok yayılacağı alan haline gelir diyeyim. Ama toplumumuz bu konuda duyarlılık gösterdi yayınlardan vesaire. Şimdi mesela acil servislerde bu konuyla ilgili ciddi bir azalma görüyoruz. Özellikle yeşil alan, sarı alan hastalarında. Mesela biz acilleri hiç görmediğimiz kadar boş görebiliyoruz. Park edemiyorduk hiçbir zaman arabamızı, park edebiliyoruz.
Gerçek acil hasta görüyoruz artık.
Bu şunu gösteriyor. Demek ki gerçek acile döndük. Gerçek acillere dönebiliyormuşuz.
Evet.
Onlar gerçek acil değillermiş.
Evet.
Bundan şey yaptık ama şimdi sağlık çalışanların özellikle acilde tabii zamanla da bir mücadele olduğu için şöyle bir şey var. Biz hep hastadan uzak durun diyoruz herkese bulaşmasın diye. Ama bizim doktorlarımıza hastaya yaklaşın demek zorundayız. Hastayı muayene edin demek zorundayız. Şimdi bu müdahalelerde bazı özel durumlar var. Mesela hastayı solunum yetersizliği var ve entübe edeceksiniz. Çok zor şartlarda entübe etmeniz gerekiyor. Bazen çok kolay olmuyor bu işler. Ve mesela o zaman değişik cihazlara da ihtiyaç olabiliyor. Videolu laringoskop gibi vesaire.
Entübe etmek nedir?
Entübe etmek yani solunum yetersizliğini olan hastayı tüp
Hava yolu içerisinde tüp takmak.
Yani yakın temas gerektiren bir.
takarak cihaza bağlamak için.
Oldukça yakın.
Cihaza bağlayıp destek almamız için bu çok acil. Bu hastalarda ki beklediğimiz şey bizim için aslında yine hocalarımızla interaktif olarak bahsetmek istiyorum. Zaten biz buna çok alışığız. Yani bu virüslerin hepsi aynı yolu izler. Yani hep sistem aynıdır. Akciğere gider, akciğerde yetersizlik yapar. Akciğer yetersizliği ARDS tablosunu oluşturursa oluşturur. Sonra sepsis ve MOF dediğimiz çoklu organ yetmezliğiyle hasta. Yani biz bunu artık ezbere biliyoruz bu. Ne zaman müdahale edeceğimizi de biliyoruz.
İki dakika kaldı. Reklama girmeden şunu da konuşalım mı? Bugün Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca açıkladı. Bu hızlı tanı kiti yarın devreye girecek ve çok daha fazla kişi test edilebilecek. Nasıl bir test olacak bu?
Şimdi bu bizim için o kadar güzel bir müjde ki yani bizi alkışlattı Sayın Bakan, bundan daha güzel. Yani alkışlatması da güzeldi ama biz bu kiti çok fazla önemsiyoruz. Çok bizim için en büyük müjde bu. Neden? Çünkü şimdi kitte tetkik yaptık. Hastayı takip etmek için zamana ihtiyacımız oluyor ve hastalar hastanede korona pozitif mi negatif mi beklemek zorundalar ve bu bazen işte 24 saatle 48 saat arasında olunca bu işleyiş bütün sağlık sistemini etkiliyordu. Şimdi testler eğer ne kadar erken biterse biz negatifleri hemen eve yollama şansı bulacağız. Semptomları iyiyse pozitifler için de yatış endikasyonlarını yapacağız. Yani bu kitin hızlanması bizim için dönüm noktalarından biri gibi görünüyor.
Evet. Kesinlikle. Şimdi buraya
Bir konuda